Kıyamet alametlerinden olan duhan nedir? Duhan ne demek? Kur'an'da geçen duhan ne anlama geliyor? Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin kıyamet alameti olarak bahsettiği duman ile bu surede zikredilen duman aynı şey mi? Bir kıyamet alameti olarak duhan nedir? Kıyametin on büyük alametlerinden biri olan duhan, duman demektir. Kur'an-ı Kerim'de bu isimde bir sure de vardır. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin kıyamet alameti olarak bahsettiği duman ile bu surede zikredilen dumanın aynı şey olup olmadığı hususunda ihtilaf edilmiştir. O surede Cenab-ı Hak şöyle buyurur. Şimdi sen göğün açık bir duman çıkaracağı günü gözetle. Duman insanları bürüyecektir. Bu elem verici bir azaptır. İşte o zaman insanlar, Rabbimiz bizden azabı kaldır. Doğrusu biz artık inanıyoruz derler. Nerede onlarda öğüt almak? Oysa kendilerine gerçeği açıklayan bir elçi gelmişti. Ayette geçen duhan ne anlama geliyor? Bu ayette iki farklı görüş vardır. Birinci görüş, Abdullah bin Mesud radıyallahu anh ve çoğunluğun anlayışına göre Mekkeli müşriklerin Müslümanlara yönelik eziyetlerini arttırdığını gören Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz onların kıtlıkla cezalandırılması için Allah'a dua etmiş, Allahu Teala duasını kabul etmişti. Böylece Mekke halkı büyük bir kıtlığa düçar oldu. Bu kıtlıkta leş ve kemik yemek zorunda kalan ve açlıktan gözlerinde ferk almayan Mekkeli müşrikler etrafı duman kaplamış gibi görmeye başladılar. Bunun üzerine Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e müracaat ederek bu felaketin kaldırılması için Allah'a dua etmesini istemişler. Kıtlık sona erdiği takdirde iman edeceklerine söz vermişlerdi. Fakat o bedbaht müşrikler Resulullah'ın duası üzerine sıkıntıları hafifleyince tekrar Müslümanlara hakaret ve eziyete başladılar. Abdullah bin Mesud'a göre Duhan suresinde geçen dumandan maksat o zaman da müşriklerin açlıktan etrafı dumanlı görmeleridir. İbn Mesud radıyallahu anh şöyle demiştir. Kureyş kavmi İslam'a girmekte ağır davranmıştı. Bunun üzerine Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem onların aleyhine dua ettiler ve onları bir kıtlık yakaladı. Öyle ki o yıl helak oldular. Leş yediler, kemik kemirdiler. Ebu Sufyan, Nebi-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin huzuri alilerine geldi ve "Ey Muhammed, senin getirdiklerinin arasında sıla-i rahim, akrabayla ilgilenmek de var. Halbuki senin kavmin helak olmuş vaziyettedir. Artık Allah'a dua et" dedi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz, o halde semanın apaşikar bir duman getireceği günü gözetle ayetini okudu.
Sonra Kureyşler tekrar kafirliklerine döndüler. Bu dönüşlerinin cezası da Allah Teala'nın şu buyruğunda ifade edilmektedir. Fakat biz büyük bir şiddetle yakalayacağımız gün kesinlikle intikamımızı alırız. Bu intikam Bedir günü olmuştur. Ravilerden biri olan Mansur şunu ilave etmiştir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem dua ettiler. Dua ettiler de onlara yağmur ihsan oldu. Yedi gün yedi gece bol miktarda yağmur yağdı. Bu kez insanlar yağmurun çoğunluğundan şikayet ettiler. Bunun üzerine sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz Allah'ım etrafımıza yağdır, üzerimize değil diye duada buyurdular. Başlarının üzerindeki bulutlar derhal açılıverdi ve civar bölgedeki insanların üzerine yağmur yağdı. Burada şu hususa dikkat etmek lazımdır ki, alemlere rahmet olarak gönderilmiş olan Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz, müşriklere kendisine eziyet ettiği için değil, İslam'ı yalanlamaları ve Allah'a baş kaldırmaları sebebiyle beddua etmişlerdir. Nitekim iman ile şereflenmeleri ümidiyle de, üzerimizdeki iptilanın kaldırılması için de dua buyurmuşlardır. Yani Efendimizin bütün derdi ve arzusu insanlığın ebedi kurtuluşuydu. Duhan ile ilgili ikinci görüş. Abdullah bin Abbas ve Abdullah bin Ömer radıyallahu anhum gibi bazı ashaba göre ise bu duhan kıyametten önce dünyayı saracak olan bir dumandır. İbn Kesir gibi bazı müfessirler de bu görüşü tercih etmişlerdir. Buna göre kıyamet yaklaştığı zaman gökten yeryüzüne bir duman inecek, bütün dünyayı saracak ve kırk gün devam edecektir. Yeryüzü aşırı derecede ısınacaktır. Müminler bu dumandan hafif nezleye tutulmuş gibi az etkilenecek, kafir ve münafıklar ise şiddetle sarsılacak, adeta sarhoşa dönecekler.